Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. iPhone'da A'dan Z'ye Braille konusu. Bunu iki bölüm halinde anlatmak istiyorum. Birinci bölümde bilmemiz gereken temel şeyler, yeni başlayanlar, başlamak isteyenler, Braille yazmak isteyenler. Bunlarla ilgili ilk bölümde temel bilgileri toparlamak istiyorum. İkinci bölümde de daha sonra onu çekeceğim. Çok daha fazla ayrıntıya girerek Braille ekranında düzenlemeler yapma, navigasyon imkanları neler vesaire konusunda. Sonradan görmeyen bir arkadaşımız bu konuda bir istekte bulunmuştu. Braille konusunda bir anlatım yapabilir misiniz diye. Ben de uzun süredir düşünüyordum. Daha önce de parça parça ayrıntılı paylaşımlar yapmıştım çok eskiden. Şimdi onların hepsini birden toparlayıp kısa bir özet yapmak istiyorum. Mümkün olduğu kadar kısa. Bu bölümü Braille'i çok kullanan, iyi bilen arkadaşların dinlemesine gerek yok aslında. Çünkü bildikleri şeyleri tekrar etmiş olacağım. iPhone'da Braille ekranını kullanabilmenin ilk şartı onu aktif hale getirmek arkadaşlar. Bunu VoiceOver ayarları içinden yapıyoruz. Şimdi onu kısaca birlikte yapalım. Hey Siri, VoiceOver ayarlarını aç.
Ayarlar, erişilebilir, geri düğmesi.
Şimdi
Voice, öğeyi seçmek için bir kez dokunun. Seç, da, voice, konu, konuş, konuşma, braille, voiceover, ayrıntı düzeyi, işitsel, komutlar, rotor, düğme.
bunun için önce rotora giriyoruz.
Rotor öğeleri, düğme.
Sonra rotor ögelerini açıyoruz.
Seçilen karakterler. Eylemler var.
Burada arkadaşlar ilk önce
Yeniden seç, yeni seçilen, seçilen başlıklar. Yeniden düzenle, başlık, seçilen sesler. Yeni seçilen ekrandan braille girişi. Eylemler var.
ekrandan Braille girişini bulup bunu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bu bende şimdi aktif seçili.
Seçilen ekrandan braille girişi. Eylemler var.
Şimdi burada sözünü etmek istediğim başka bir şey daha var. Rotor hareketi yaptığımız zaman Braille ekranının hemen gelebilmesi için, ona hemen ulaşabilmek için bunu eğer alt sıralardaysa, ki genellikle öyledir, onu yukarı bir yere her zaman kullandığımız ögelerin arasına taşımak lazım.
Bunu da şöyle yapıyoruz.
Braille otomatik yeniden düzenle, el yazısı düğme sürüklenebilir. El yazısı.
Mesela el yazısı.
Eylemler var.
El yazısını biz bir yere taşımak istiyoruz. Onun hemen altında
Yeniden düzenle, el yazısı düğme sürüklenebilir.
buraya çift tıklayıp tek parmağımızla ekranın üzerinde kalıp aşağı yukarı kaydırdığımız zaman yukarıya ya da aşağı taşıyabiliyoruz.
Eylemler var.
Bıraktığımız zaman da orada kalıyor. Bakın şöyle.
Seçilen bağlantılar. Eylemler Braille otomatik ilerleme hızı üstü, Braille otomatik ilerleme hızı altına taşındı. Braille otomatik ilerleme hızı üstüne taşındı. Braille tablosu üstüne taşındı. Dil üstüne taşındı.
Böyle aşağıya doğru hareket ettirirsek de
Dil altına taşındı. Braille tablosu, Braille otomatik ilerleme eylemler altına taşındı. Ekran tanımı altına taşındı.
böyle. Bunu da istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Bu böyle bir özellik. Bunu yapmanızda fayda var çünkü rotor hareketi yaptığınız zaman uzun süre aramanız gerekmeyecek Braille ekranını. Şimdi buradan çıkıyorum.
Rotor öğeleri düğme.
Burada iki öge daha var arkadaşlar rotor içerisinde.
Rotoru öğeye göre değiştir. Anahtar düğme açık.
Bunu da açık hale getirmek lazım. Bu sadece Braille için değil, genel olarak rotor hareketi yaptığımız zaman bazen takılmalar, aksilikler oluyor. Onu önlemek için bunu da açık hale getirmek lazım.
Seçilen rotoru VoiceOver'ın odaklandığı öğeye göre değiştirir.
Evet, bu.
Uygulamaları düzenle. Anahtar düğme açık.
Bunu da açık hale getirmekte fayda var arkadaşlar. Rotor hareketi yaptığımızda Braille ekranı iki durumda beliriyor rotor ögeleri arasında. Bunlardan birincisi ana ekranda. Onu biraz sonra yapacağız. İkincisi de bir yazma alanına geldiğimizde. Bunların dışında Braille ekranı rotordan çıkmıyor. Şimdi ben burada bir yazma alanına geldim.
Bit 15 Ocak 2024 bitti düğme. 15 not metin alanı düzenleniyor.
Evet.
Ekleme noktası başta.
Şimdi yazma alanındayım.
Eylemler var.
Şimdi rotor hareketi yaptığım zaman Braille ekranı çıkması lazım.
Karakterler, sözcükler, satırlar, başlıklar, sesler açık. Ekrandan Braille gir, yatay, ekran karşıda modu, altı noktalı.
Evet. Şimdi burada bir önemli nokta daha var. İlk defa yapıyorsak bunu. Eğer kilit yapmazsak sürekli olarak iki mod arasında geçiş yapıyor. Yani bir masaüstü modu, bir de ekran karşıda modu var. Şimdi telefonu şu anda ekran açık, Braille ekranı. Masanın üstüne koyduğum zaman
Masa üstünde modu.
masa üstünde moduna geçiyor. Ekranı karşıya çevirdiğim zaman
Ekran karşıda modu.
buraya geçiyor. Sürekli bu ikisi arasında geçiş yapar.
Masa üstünde modu.
Ekran karşıda modu.
Bunu kilitlememiz gerekiyor. Bunu kilitlemenin yöntemi de 3 parmakla yukarıdan aşağı bir fiske yapmak. Hangi durumda kullanmak istiyorsak oraya kilitlemek için. Şimdi ben ekranı karşıya doğru tuttum ve 3 parmakla yukarıdan aşağı fiske yapıyorum.
Yön kilitli.
Yönü kilitledik. Artık şimdi değişmeyecek. Bir özellik de bu. Bu arada masaüstü modunu anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok kullanılan bir şey değil. Ama isterseniz deneyebilirsiniz. Onu yazması çok pratik değil. Genel olarak %99 herhalde hepimiz ekran karşıda modunu kullanıyoruz. Ekran karşıda modu nasıl kullanılıyor? Telefonu birincisi yatay olarak tutuyoruz. İkincisi ekran karşıya bakacak şekilde tutuyoruz. Üçüncüsü de home düğmesi, ana ekran düğmesi ya da hoparlör sağ tarafta olacak şekilde tutuyoruz. Her iki taraftan avucumuzun içine alıyoruz. Baş parmaklarımızla ve küçük parmaklarımızla destekliyoruz. Ve kalan sağda ve solda 3 parmağımızla da 6 nokta Braille yazabiliyoruz. Şimdi burada keşif modu diye bir şey var, özellik var. Ekrandaki düğmelerin yerlerini belirlemek için 1'den 6'ya kadar. Şimdi sol işaret parmağımı bir numaranın üzerine basıyorum ve basılı tutuyorum.
Keşif modunda 1.
Burası 1. Kaldırmadan şimdi onun hemen altındaki sol orta parmağımı onun altına koyuyorum.
1 2.
2 oldu. Öbürünü.
1 2 3.
Sonra sağ elimin parmakları.
1 2 3 4. 1 2 3 4 5.
6 numarayı söylemiyor çünkü 6 parmağımızı birden basamıyoruz. Onun için bir parmağımı kaldırıyorum. Sonra 6 numaraya basıyorum.
Keşif modunda 6.
Evet. Şimdi böylece noktaların yerlerini belirlemiş oluyoruz. Buna kalibrasyon da deniyor. Calibration, kalibrasyon. Yani noktaların yerlerini belirleme. Bazen noktaların kaydığı da oluyor. Bizim komutlarımızı dinlemiyor. 1'e basıyoruz, 2 çıkıyor, 2'ye basıyoruz, 4 çıkıyor gibi. O zaman bunu tekrarlamak bir çözüm olabiliyor bazen. Her zaman değil. Evet. Şimdi buradan kısa bir süreliğine ayrılıyoruz ve tekrar VoiceOver ayarlarına gidiyoruz. Orada göstereceğim birkaç şey var.
VoiceOver ayarları içerisindeki
Komutlar düğme.
komutlara giriyoruz.
Tüm komutlar düğme.
Burada aşağıya doğru ilerliyoruz.
Dokunma, klavye, komutları, el yazısı, ekrandan Braille girişi düğme.
Ekrandan Braille girişine giriyoruz.
Kaydır, bir parmak, başlık.
Şimdi burada Braille yazarkenki parmak hareketlerinin hepsi burada var. Şimdi bakıyoruz.
Bir parmakla sola kaydır, geri tuşu düğme.
Bir parmakla sola kaydır. Genellikle sağ elimizin orta parmağıyla yapıyoruz yazarken bunu. Sola doğru bir fiske yaptığımızda geri tuşu oluyor ve en son yazılan karakteri siliyor.
Bir parmakla sağa kaydır, boşluk gir düğme.
Boşluk. İki kelime arasında boşluk veriyoruz mesela.
Bir parmakla yukarı kaydır, önceki öneri düğme. Bir parmakla aşağı kaydır, sonraki öneri düğme. Kaydır, iki parmak, başlık.
Şimdi iki parmak hareketleri.
İki parmakla sola kaydır, sözcüğü sil düğme.
Bir parmakla sola son karakteri silerken burada kelimeyi, son yazılan kelimeyi siliyor.
İki parmakla sağa kaydır, return eylemini gerçekleştir düğme. İki parmakla yukarı kaydır, sonraki Braille tablosu düğme. İki parmakla aşağı kaydır, hemen çevir düğme.
Evet, aşağı yukarı bu kadar. Şuradaki öge,
İki parmakla yukarı kaydır, sonraki Braille tablosu düğme.
eğer birden fazla Braille tablosu kullanıyorsanız, diyelim Türkçenin yanında İngilizce ya da başka bir dil kullanıyorsanız, iki parmakla yukarı kaydırdığınızda diğer Braille tablosuna geçebiliyorsunuz. Şimdi bu Braille parmak hareketlerini öğrendikten sonra küçük bir uygulama yapalım. Burada unuttuğumuz bir yer vardı arkadaşlar, ona da bakalım.
İki parmakla aşağı kaydır, kay, üç parmakla sola kaydır, önceki Braille modu düğme. Üç parmakla sağa kaydır, sonraki Braille kodu düğme. Üç parmakla yukarı kaydır, hızlı eylem düğme. Üç parmakla aşağı kaydır, yön kilidi düğme.
Şimdi bunu yapmıştık yön kilidini kilitlemek için. Bu üç parmakla aşağı kaydır. Üç parmakla yukarı kaydır.
Üç parmakla yukarı kaydır, hızlı eylem düğme.
Hızlı eylem. Bu mesela WhatsApp'ta bir mesaj yazıyoruz Braille'le. Mesajımız bittikten sonra yazma işlemi üç parmakla yukarı kaydırdığımız zaman direkt göndermiş oluyor. Bu o demek.
Üç parmakla sağa kaydır, sonraki Braille kodu düğme.
Üç parmakla sağa ve sola kaydırmalarda da kısa Braille'den normal Braille'e geçiş yapıyoruz. Şimdi biraz sonra onu da yapacağız birlikte. Şimdi tekrar yazma alanına dönüyoruz bunları denemek için.
Evet, şimdi yine
Not, metin alanı düzenleniyor. Ekleme noktası başta.
yazma alanına geldik yine.
Eylemler var.
Şimdi Braille ekranını bulalım.
Karakter, sözcükler, satırlar, başlıklar, sesler, açık. Ekrandan Braille giriş, yön kilitli, yatay, ekran karşıda modu, 6 noktalı.
Evet, şimdi Braille ekranındayız. Şimdi yazmaya başlayalım. Sol işaret parmağımızı bir numaralı noktanın üstüne dokunuyoruz.
A. WhatsApp, şimdi, Nahita Gabri.
B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, rechteckige, rechteckige Klammer, rechte Klammer, Ab, F, G, K,
Yanlış yazılmış.
Q, R, S, T, U, U Umlaut, V, W, Y, Z,
X, Y, Z hepsini yazdık şimdi. Braille kullanmasını, makineyle yazmasını bilen her arkadaş bunu böyle yazabilir. Şimdi sola doğru, önce sağa doğru sağ elimin orta parmağıyla bir fiske yapıyorum.
Leerzeichen, Komma, Christoph.
Boşluk.
Yanlış yazılmış.
Evet, şimdi Almanca'ya geçti birdenbire. Evet arkadaşlar, <laughs> şey düzelttim. Şimdi sola doğru her fiske yaptığımızda tek parmakla Braille ekranında
P, Ö, O, N, M, L, K.
siliyoruz tek tek. K'ye kadar sildim. Şimdi iki parmakla sola doğru fiske yaparsak
Abzerfkir.
bütün yazdıklarımı sildi. Kelime olarak gördüğü için, yan yana yazdığımız için harfleri bütün hepsini sildi. Bir de şöyle bir özellik vardı. Üç parmağımızla sağa sola çekme işareti. Üç parmakla sağa çekiyorum.
Küçültülmüş.
Küçültülmüş.
6 noktalı.
Altı noktalı.
Küçültülmüş. 6 noktalı. Küçültülmüş.
Şimdi küçültülmüşü yazmak istersek mesela
A. Boşluk aynı. B. Boşluk büyük. C. Boşluk can. D. Boşluk daha. K. Boşluk kadar.
böylece kısaltılmış Braille'i de yazabiliyoruz eğer istersek. Şimdi tekrar altı noktalıya geçelim.
6 noktalı.
İstediğimiz gibi burada yine
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, Q, R, S, Ş, T, U, nokta, Ü, tırnak işareti, Abzerfkir boşluk, Ü, V, Ö, W.
V, Y, Z. Bunları İngilizce okuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar VoiceOver ayarlarına gidip başka bir şey daha göstereceğim kısaca ve bitiriyoruz. Merak etmeyin, biraz uzattım biliyorum. Evet arkadaşlar, yine VoiceOver ayarlarına geldim.
Konuşma hızı %50. Konuşma düğme. Braille düğme.
Burada bir Braille düğmesi var. Buraya giriyoruz.
İpucu. Uygulamaları Braille aygıtınıza başlatın. Ana ekran. Çıkış 8 noktalı düğme. Giriş 6 noktalı düğme.
Burada giriş, yani bizim kullandığımız 6 noktalı. Buraya giriyorum.
Seçilen küçültülmemiş 6 noktalı Braille.
Bunun başka bir
Küçültülmemiş 8 noktalı Braille.
burada var mesela, böyle bir imkan da var. Ama biz
Seçilen küçültülmemiş 6 noktalı Braille.
küçültülmemiş 6 noktalı Braille.
Küçültülmüş Braille. Otomatik çeviri, anahtar düğme açık. Otomatik çeviri, anahtar düğme açık.
Buradan çıktık. Onun altındaki diğer öge.
Ekrandan Braille girişi 6 noktalı düğme.
Buraya giriyoruz.
Seçilen küçültülmemiş 6 noktalı Braille. Küçültülmüş Braille. Ters nokta konumları, anahtar düğme kapalı.
Bu ters nokta konumları da önemli arkadaşlar. Bazen kendiliğinden oluyor, bazen de yanlışlıkla yapıyoruz. 1 ve 3 noktasıyla 4 ve 6 noktalarının yerleri değişebiliyor. Sağdaki sola, soldaki sağa. Bunu kapatmamız lazım.
Ters nokta konumları, anahtar düğme kapalı.
Kapalı olması lazım. Altında zaten
6 noktalı Braille'de 1 ve 3 noktalarının konumu ile 4 ve 6 noktalarının konumu değiştirilir.
evet, bunu da kapalı tutmak lazım. Bu konuda şikayet olan arkadaşımız varsa da ya da tanıdığı böyle bir şey sorarsa bunun cevabı da bu. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Unuttuğum ayrıntılar olabilir elbette. İleride hatırlarsak onları da düzeltiriz ya da siz bana hatırlatırsınız. Şimdilik bu kadar. Son olarak Braille size benim mail adresimi de yazayım. Eğer bir problem olursa bana yazabilirsiniz. Adresim şöyle, mail adresim cevdethincal@gmail.com. Şimdi birlikte onu Braille yazalım, hem de bir örnek yapmış oluruz.
C E V D E T H I N C A L
Sonra et işareti ve
A G G M A I L nokta et işareti algmail C O M.
gmail.com. Evet arkadaşlar. Biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Bir dahaki seferde daha kısa ama daha özlü ve çok ayrıntılı incelemeler yapacağız. Görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.